Evet, akciğerleri saran zarlara plevra denir. Çoğul olarak söyledim çünkü plevranın katmanlarından da söz edeceğiz. Plevra iki katmandan oluşur. Terminolojik olarak pleura visceralis ve pleura parietalis olmak üzere. Pleura visceralis akciğerin loblarını da ayrı ayrı sararak, facies interlobarisleri de sararak her bir lobu ayrı ayrı sarar ve akciğerin üzerine yapışık gibidir. Facies mediastinalis de radix pulmonis'in etrafını sararak bu kısmı açıkta bırakır. Pleura parietalis en dıştan tek parça bir balon gibidir. Her iki akciğer için ayrı ayrı tek parça bir balon gibi düşünelim. Hepsini birden saracak. Akciğerden biraz daha dışta kalacak ve yine o da radix pulmonis'e geldiği zaman buradaki yapıları sarıp buranın alt tarafında karşı taraftaki aynı şekilde olan pleura parietalis ile bir ligament olarak, ligamentum pulmonale olarak karşıya geçecek. Biz her iki plevra yaprağı arasında kalan boşluğa cavitas pleuralis diyoruz. Cavitas pleuralis, parietal plevralar sanki bir ligament vasıtasıyla devamlıymış gibi görülse de cavitas pleuralisler karşılıklı olarak birbirinden bağımsızdır. Yani her iki tarafta birbirinden bağımsız bir boşluk vardır her iki akciğer içinde. Bir tarafta oluşan bir hemotoraks, şilotoraks gibi ya da pneumotoraks gibi bir durum karşı tarafı etkilemek zorunda değil ya da bir plevral efüzyon, hava sıvı seviyesi her iki tarafta farklı olabilir, bir tarafta olabilir, diğer tarafta olmayabilir. Bu cavitas pleuralislerin birbirinden bağımsız iki boşluk olmasından dolayıdır. Apex'i saran kısımda pleura parietalis cupula pleura adını alır. Aslında buradan yukarıya derin boyun fasyasıyla devamlı bir şekilde yukarıya asılmış gibidir. C7'nin processus transversus'una ve fascia cervicalis profunda'ya asılmış gibidir. Bu kısma Simpson fasyası da denir. Pleura parietalis akciğerin en dışında dedik sarıyor. Akciğerin iz düşümleriyle pleura parietalis'in iz düşümleri arasında çok aslında benzer bir ilişki var. Akciğerin bazı noktalardaki, bazı çizgilerdeki iz düşümünün yerini bilirsek aslında pleura parietalis'inkini söylemek daha kolay olur. Linea medioclavicularis, yani klavikulanın ortasından geçen hatta buna meme başından geçen hat diye de söylenebilir burası. Akciğerin bu hattı kestiği nokta yaklaşık olarak 6. Kostadır. Bu hatta akciğerin bulunduğu yer 6, plevranın ise 8 olacaktır. Linea axillaris mediana da akciğerin Kesiştiği yer, daha doğrusu 8. kostayla bu çizginin kesiştiği yerde akciğer iz düşümünü, alt sınırını, 10.'da da yine linea axillaris mediana ile 10. kostada plevranın buradaki ve maket bu söylediğim şeylere tam olarak uymuyor. Arka tarafta da aynı şekilde en arka kısımlarda kostovertebral bileşkeye yakın kısımlarda akciğerin 10, plevranın da 12. kosta hizasında olacağını söyleyebiliriz. Bu derin inspirium ve ekspiriumda bir miktar akciğerin projeksiyonunun değişeceğini unutmayalım. Plevranın duyusal inervasyonu önemli çünkü burada oluşacak patolojilerin bize iletilmesi ve nereye yansıyan ağrı oluşturacağı açısından visceral ağrıların birçoğu önemli olduğu gibi burası da önemli. Pleura visceralis'in duyu inervasyonu yoktur. Yani bu kısımda oluşacak patolojiler bizde herhangi bir algı oluşturmayacaktır. Plevranın duyusal inervasyonu başlığında yazılan kısımlar pleura parietalis'in duyusal inervasyonundan söz eder. Biz akciğerin yüzlerini hatırlayalım. Facies costalis en geniş alanı kapsıyordu. Facies mediastinalis ve facies diaphragmatica vardı. İnterlobar kısımdan bahsetmeyeceğim burada. Facies costalis en geniş kısım ve buranın duyusal inervasyonunu nervus intercostalisler alır. Kendi seviyesindeki nervus intercostalisler pleura parietalis'in duyusunu taşır. Dolayısıyla da bu nervus intercostalis'le taşınan duyuların bizdeki yansıması, yani bizdeki algı şekli yine torakal dermatom alanlarında olur. Yani neredeyse onun deri bölgesi patolojinin olduğu yerle aynı yerdedir diyebiliriz. Ancak facies mediastinalis ve facies diaphragmatica'nın merkezi, özellikle facies diaphragmatica'nın merkezi, çünkü perifere yakın kısımları yine nervus intercostalis'ler duyusunu taşıyacaktır. Nervus phrenicus tarafından duyusu taşınır. Yani facies mediastinalis ve facies diaphragmatica'nın merkezi kısımları. Bu şekilde taşındığı zaman, nervus phrenicus ile duyusu taşındığı zaman medulla spinalis'e giriş yeri dördüncü, en çok dördüncü servikal segment olacaktır. Bu da burada oluşacak patolojilerin servikal 4 dermatom alanında hissedilmesi ve yansıyan ağrı oluşmasına neden olacaktır. Bu bölge yaklaşık olarak skapulanın üst kısımları diyebiliriz. Nervus phrenicus'un seviyesini hatırlayalım. Lif aldığı yerler servikal 3, 4, 5, en çok 4 idi. Dolayısıyla da bu 3, 4, 5 dermatom alanlarında, yani ensenin üst kısımlarını servikal 2 dermatomu sayarsak eğer 3, 4, 5 buradan aşağıya doğru düzgün bir sırayla inecek. Skapulanın üst kısımlarına yansıyan ağrı oluşturacak. Burada nervus phrenicus'un Perikardiyumdan da yine bu kısımlardan da duyu taşıdığını hatırlayalım. Bunun da yine yansıyan ağrı oluşturabileceğini bilelim. Plevranın çıkmazları başlığı altında aslında cavitas pleuralis'in çıkmazlarından söz edilmektedir. Yani pleura parietalis'in cep oluşturduğu kısımlar ya da dönüş yaptığı kısımlar söz edilmektedir. Bunu da yine konuşabilmek için akciğerin yüzlerini biliyor olmamız lazım. Pleura parietalis akciğerin facies costalis'ini sararken işte bu kısımdan mediastinal yüze, facies mediastinalis'e dönecek. Tam bu noktada çubuğu çevirdiğim yerde bu kısımda recessus costomediastinalis dediğimiz çıkmaz oluşacak. Tam arka tarafta bunun aynı şekilde bakın facies costalis'ten mediastinal yüze döndüğümüz kısımda da recessus vertebromediastinalis dediğimiz çıkmaz oluşacak. Bu ikisine daha önceleri recessus costomediastinalis anterior ve posterior denmekteydi. Bugünkü terminolojide burası vertebromediastinalis, burası da costomediastinalis dediğimiz çıkmaz olarak isimlendiriliyor. Yine facies mediastinalis ile facies diaphragmatica arasında oluşacak olan burada gördüğümüz parietal plevranın bu iki yüzden geçiş yerinde oluşacak çıkmaz recessus phrenicomediastinalis diye isimlendirilebilir. Ama bu çıkmazların içerisinde en önemlisi akciğer grafilerinde de en net şekilde değerlendirilebilecek olan recessus costodiaphragmaticus'tur. Yani kostal yüz ile diyafragmatik yüz arasında oluşan boylu boyunca bu kısımda oluşan çıkmaza verilen isimdir. İşte bu recessus costodiaphragmaticus'un en lateral kısımları ayakta duran bir kişide sıvının görüleceği ve birikeceği ilk yerdir. Akciğer muayenesinde bu çıkmazın kapalı olup olmadığı muayene edilebilir.